Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
Arkadaşlar şu an kalbim o kadar hızlı atıyor ki gerçekten. Bir yandan açayım çünkü hemen açılmayabilir. Kalbimin sesini duyabilmenizi isterdim şu an gerçekten. Of. Of. Gerçekten çok tuhaf bir his. Ay, kalbim yerinden çıkacak, kalbim yerinden çıkacak. Arkadaşlar. Of. Herkes uyuyor bu arada bizim evde şu an. Kimseyi uyandırmadım. Arkadaşlarımın hepsi aramış ve ben hani böyle uyuyordum. Aslında daha önce uyandım ama geri uyudum falan böyle. Karnım ağrıyor heyecandan. Öf. Canım hadi hadi hadi. 2020 YKS sonuç. Of bir dakika. Nereye bakacağım, nereye bakacağım? 11.000. 11.000 mi? Abi algım yok şu anda. Eşit ağırlığa bakıyorum değil mi? 11.000. Teşekkürler. <laughs> Girebiliyorum her yere. Yani istediğim yere. Of çok. Aa. Abi niye kimse açmıyor? Herkesin heyecanı bitti galiba. Ben sona kaldım. En son ben baktım galiba. Bir dakika, ben emin olmak için <laughs> tekrar baktım. Dilde 25 bininci olmuşum bu arada. Alo.
Alo.
<laughs> Kaçta açıklandı oğlum? Hepiniz heyecanınızı paylaşmışsınız. Bitmiş her şey.
Gizem aradı beni.
Kaç?
8'e geliyordu saat. 7:50'de mi ne aradı?
O saat 9:30.
Anladım saat.
Tamam, Elif de arıyor. Kanka seni çok tebrik ederim. Sen de çok gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Ağlayacağım.
Beni ağlatacaksın şimdi.
Dur Mert'i arıyorum şimdi.
Tamam ara Mert'in oldu.
Hadi öpüyorum seni. Çok tebrik ederim.
Hadi bay bay. Teşekkür ederim. Bay bay.
Bay bay canım. 11K.
Tam bu arada sana mı yazdım, kime yazdım?
Kime?
10 bine girdi Azra yazdım da Mustafa yazdım galiba ya.
Ya 10.000'e giremedim ama işte. Bir.
Ama yerleştirme puanına bakacaksın aşkım.
Nasıl?
Nasıl nasıl aşkım, yerleştirme puanı önemli.
Aa bir dakika. Lan ben oraya bakmadım. Hayır ya, hayır.
Öne de atmış olabilir seni bu arada.
Ha onda da 11.000'im. 11.600'üm. Başarı sırasında yerleştirme puanı da 11.010.
Öne atmış seni, gördün mü?
Ha Allah'ım çok şükür geri atacak sandım, ödüm koptu.
Yok.
Aa, dilde 22.000. olmuşum lan.
Evet.
<laughs> Dilde daha iyi yapmış. Kimi aramadım? Elif Kanar'ı geri aradım. Ya kardeşim benim ya 10.000 yapmış, 10.000'e girmiş yani.
Gazi miyiz? Neyiz biz şu an?
Kanka bilmiyorum neyiz. Ben biliyorum seni.
Baktın mı?
Evet baktım.
Neydi kardeşim, helal olsun.
Ya.
Mert'e de helal olsun.
Sana da helal olsun.
İki öğrendim. Evet gerçekten.
Oğlum çok mutluyum lan yine de.
Evet gerçekten çok sevindim ama.
İçimden bir yük kalktı. Ama bir şey değil mi? İlk 10.000'de olmayı isterdim. Niye 11.010? Ne demek bu yani? Ben şimdi 10.000'e girdim diyemeyecek.
Kanka hayır.
<laughs> Bak mesela ben Evet şu an videodasın zaten aşko.
Hayır. <laughs> Video çektin mi? Ha, tamam.
Teşekkür ederim Allah.
Korkunç. Ay, bilmiyorum, rahatlandım.
Bizimkileri uyandırayım mı? Uyandırayım mı?
Uyandırmadın mı daha?
Hayır. Ben bir ara bakamayacaktım. Kalbim yerinden çıkacak gibi hissettim. Hepiniz aramışsınız. Ve bak ben ne oldu biliyor musun? 7:30 gibi uyandım, tamam mı? Dedim herhalde turdan kalan alışkanlık, dedim yat geri yat Azra.
Allah.
Ve geri yattım, yatmaz olaydım. Her şey açıklanmış.
Ya inşallah keşke o kadar ikonikti ki.
Neyse dur ben şunları uyandırayım bir söyleyeyim.
Hadi koş çabuk.
Hadi.
Videoyu bay aşkım.
Bay bay.
Öpüyorum seni kocaman.
Ben de bir tanem.
Alnının teriyle geçtim bu sınavdan, seni tebrik ediyorum.
Ya seni yerim, sen de sen de. Ben sana çok gurur duyuyorum.
Süpersin aşkım.
Anne.
Hı.
Günaydın. Sınavlar açıklanmış.
Hadi.
Kazandım.
Neyi?
11.000.
Hadi.
Evet.
Vallahi.
<laughs>
Aferin kızıma.
Ya.
Hı. Nereye kazandın?
İstediğim her yere gidebiliyorum şu an.
Vallahi. Ay.
Barkın.
Hı.
Kazandım sınavı.
Nasıl kazandın?
Açıklandı sonuçlar.
Gerçekten mi?
Evet.
Helal be.
Vallahi.
11.000'deyim.
Azra.
Hocam, hocam.
Azra.
Hocam. <laughs>
Kızım önce sayısala baktım. Eyvah dedim.
Ay hocam tövbe.
Bir aklım gitti. <laughs> Çok iyi ya.
Tövbe tövbe hocam. Öyle olsa atmaz. <laughs>
<laughs> Tebrik ederim. Çok iyi.
Hocam çok teşekkür ederim. Matematik netime baktınız mı?
Baktım ya. Gurur duydum. Vallahi tüylerim diken diken oldu. Çok mutlu oldum.
Hocam ya sayenizde vallahi o kadar mutlu oldum ki.
Estağfurullah.
Çok mutlu oldum.
Vallahi çok çok mutlu oldum ya. Anlatamam sana.
Ya hocam teşekkür ederim.
Yani <laughs> o okulların çok üstünde aldım yani.
Evet işte o biraz, biraz şey oldu.
Şu an okul seni seçmeyecek, sen okulu seçeceksin.
Evet ya hocam en çok istediğim şey de buydu. Hep konuşuyorduk arkadaşlarım işte biz seçelim onlar bizi seçmesin falan diye.
Evet.
Öyle de oldu. Bu arada şu an videodayım hocam. <laughs> Haberiniz olsun.
Öyle mi? <laughs> Evet ya.
Evet.
Aynı bölümü mü düşünüyorsun?
Evet psikoloji.
Puan gelince değişmedi mi?
Yok değişmedi.
<laughs>
<laughs> Psikoloji istiyorum hala. Bir şey diyeceğim. Bu arada ben olayın heyecanından netlerime falan hiç bakmadım. Ve şimdi az önce baktım, sizinle de paylaşacağım çünkü muhtemelen merak ediyorsunuzdur. Ekranı da koyarım zaten ama şu an edit programı çok iyi değil. O yüzden yani çok iyi gözükür mü bilmiyorum. Neyse Türkçeden başlıyorum arkadaşlar. 31 doğru 8 yanlış.
Yani. TYT'm kötü geldi yani. Zaten TYT'm genel olarak kötü. O yüzden çok şaşırmadım. Sosyal bilimler 16 doğru 4 yanlış. Matematik 23 doğru 5 yanlış. Kaç net yapıyor bu arada? Şimdi o kadar uzun zamandır net hesaplamıyorum ki cidden bu konuda köreldim yani. 21.75 21.75 falan yapıyor galiba aynen. Türkçe 29 net yapıyor. Okey. Sosyal 15 yapıyor. Türkçe bu arada ben 35'in altına düşmüyordum yani net sayısı olarak. Ama sınavda oldu birazcık. Feni söylemedim. Fen 3 doğru 0 yanlış. Evet, bir TMC olarak 3 doğru 0 yanlış gayet gayet okey benim için yani, anlatamam size. Çünkü fene doğru düzgün hiç çalışmadım. Yine olsa yine çalışmazdım muhtemelen. Türk Dili ve Edebiyatı 20 doğru 4 yanlış. Buradan edebiyat öğretmenlerimden biraz özür dilemek istiyorum. Aslında yani bunu bekliyordum yani. Hani 3 yanlış bekliyordum. 4 geldi. Canım sağ olsun. Tarih 6 doğru 3 yanlış. Coğrafya 6 doğru 0 yanlış. Teşekkürler. Coğrafya ikisinde de fullledim bu arada. Zaten bir tek onu fullledim. Bu arada TYT Sosyal'de coğrafya ve tarih full. Bütün yanlışlarım felsefe ve dinden. Böyle bir ironi var. Matematik 31 doğru 1 yanlış. Çok mutluyum bu konuda. Çünkü ben size söylemiştim zaten 32 işaretledim diye ve sınavdan sonra baktığımda da sadece kesin olarak bir yanlışım olduğunu gördüm ve dedim ki inşallah bir yanlışla sınırlıdır. İnşallah daha fazla yanlış yapmamışımdır. Çünkü bazı soruları ben okuyamadım AYT'de ve hani dedim en azından 32 sorunun 32'sini de doğru yaptığıma inanarak çıktım sınavdan. Yani dedim hani diğer 8 soruyu okuyamadım ama dedim en azından yaptıklarım doğru çıksın çünkü çok zaman harcayarak ve çok kontrol ederek yaptım gerçekten. Ve bir yanlış çıkmış. EBOB EKOK sorusuydu bu, faktöriyelli olan soru. Dedim bunda bir şeyler yanlış gidiyor. Ben buna bir işaret koyayım sonra döneyim dedim ama dönemedim tabii ki de, yapacak bir şey yok. Dile bakıyoruz arkadaşlar. Dilde kaç soru? 80 soru mu çıktı? Ben bilmiyorum. AYT'den sonra cidden artık böyle başım ağrıyordu. Dile girdim böyle böyle işaretledim falan. 55 doğru 17 yanlış çıkmış. <laughs> Ve 22 binciyim. Bu şekilde. Şimdi çok nasıl denir, ne yapılır bilmiyorum ama artık bitti ve ben şimdiye kadar sizinle hiç böyle netlerimi tam olarak paylaşmamıştım. Hani sınav gelsin, gerçek sınav gelsin, sonuçlar gelsin. Yani öyle ve şu an gönül rahatlığıyla paylaşabiliyorum çünkü en objektif olanlar bence bunlar. Yani çünkü denemede ne yaptığınız sürekli değişebilir ya da işte sizin yaptığınız başkasının yaptığından iyidir, kötüdür. Onların moralini etkileyebilirsiniz ama şu an olan oldu artık yani. Geri dönüşü yok. Mezuna kalmadım. <laughs> Kitaplarımı satmaya başlayabilirim. Çok mutluyum gerçekten. Umarım sizin de her şey çok istediğiniz, hatta istediğinizden daha iyi olmuştur. Benimle siz de paylaşırsınız bence sonuçlarınızı. Çünkü ben sizinle paylaştım yani ve böyle bir hani şey oluyor, baskı oluyor. Eğer istediğiniz gibi değilse paylaşmak istemiyorsunuz genel olarak. Hani biliyorum çünkü benim arkadaşlarım da böyle ki en yakın arkadaşlarım ama hani yine de saygım var yani. Herkes paylaşmak istemeyebilir. Her neyse işte bu videoda böyle oldu. Yani hemen sizinle paylaşmak istiyorum. O kadar heyecanlıyım ki, o kadar böyle sizden de haber duymak istiyorum ki cidden Çok heyecanlıyım. Umarım herkes için hayırlısı neyse o olur. Bu gerçekten sınav süresince en çok kullandığım, en çok sevdiğim kelime hayırlısı olsun. Cidden hepimiz için hayırlısı olsun. Görüşürüz. YKS serüvenimi paylaşacağım. Az kaldı. Bir buçuk iki haftaya falan yüklenmiş olur. Onu da kaçırmayın. Çünkü bütün bir yılımı vlogladığım bir video oldu. Ve nasıl çalıştım, neler yaptım, bu süreçte neler hissettim hepsini sizinle paylaştım. Buralarda yoktum ama zannetmeyin ki tamamen sizi boşladım. Çok uzun ve çok uzun soluklu ve çok unutulmaz bir video yayınlamayı düşünüyorum. Şu an hala daha edit sürecindeyiz. Öyle, hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.